Boracığım, Yavuz Selim'e doğru gidiyoruz.
Gidelim abi. Yollar bizim.
Biraz yavaş olalım Boracığım. Polis mi var orada? Evet. Yavaş. Sola geç. Evet, Bora'nın Yavuzsultan Selim Köprüsü'nden geçmesi. Burada sahil plaj da varmış, görüyor musun?
Balıkçılar buradan şikayetçiymiş abi. Işıklar yanınca balıklar ürküyormuş.
Allah Allah.
Aynen.
Tamam, lambaları söndürelim o zaman diyelim. Ya zaten şu Avrasya Tüneli'nde yaptılar. Balıkların yuvasını, yumurtlayacak yuvalarını bozmuşlar.